Hepinize merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft PE 0.17 arkadaşlar End portalına nasıl girilir onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen ben camı kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, camı kapatıp geldim. İlk önce arkadaşlar sağ olun, sizden öğrendim. Yanlış yapmışım. Şöyle 3 tane koyuyoruz arkadaşlar aralıklarla. Bir dakika, yanlış koydum, kusura bakmayın. Meylem ha. Arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Evet, şöyle ama şimdi şu göz sıkıntı. Bakın, böyle olması değil. Bir dakika arkadaşlar. Hı, yapıyorum. Evet arkadaşlar, sonunda koyuyorum. Ve arkadaşlar geldi mi? Neden gelmedi bu? Yanlış mı yaptım? Hayır, yanlış yapmadım. What the fuck? Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Nasıl yaptım diye sorarsanız hemen göstereyim. Arkadaşlar bakın. Şimdi biz böyle havadan çıkın. Bakın, şuradaki çantik var ya, şöyle iki bakması lazım. Şöyle yan yan bakarsa olmaz. Şöyle dümdüz yapın arkadaşlar, böyle üçlü. Sonra böyle şu köşeye boşluk olacak arkadaşlar. Sonra bakın, çantik bakıyor buralara ve bakıyor buralara. Evet, işlem tamam. Şimdi koyalım dümdüz. Dümdüz koyuyor zaten. Gördüğünüz gibi direkt koyuyor çat çat çat. Bir dakika, yanlış mı koydum? Aynen, yanlış koydum şu üçünü. Şöyle şöyle şöyle. Ve arkadaşlar end'e gidiyoruz. Böyle bir şey var. Böyle iniyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi end'deyiz. End'in hataları var. Evet, aslında var End'in hataları. Anam, çok korktum lan. Ne oluyor? Ve arkadaşlar şunları patlatarak şak. Yani arkadaşlar buna da bitiyor zaten. En son geleceksiniz büyük ihtimalle. Bunu buluyorsunuz falan. Survival'da da bir yere koymuşlardır mutlaka. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. İyi seyirler. İzlediğiniz için hepinizi seviyorum ve bay bay.